Evet değerli dostlar, 26 Şubat 2024 Suat arkadaşımızın bahçesindeyiz. Yine burada da bir aşı çalışması yapacağız. Kalem aşı yapacağız. Şimdi tam zamanı. Kalemlerimizi daha önceden aldık zaten. Buzdolabında muhafaza ettik. Şimdi kayısı, erik ve incirlerde aşı çalışmaları yapacağız. Birazdan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yaklaşalım. Bakın gördüğünüz gibi kalem çok güzel oturdu. Şimdi bunu 2 ya da 3 göz bırakıp şuradan keseceğiz ve saracağız. Bu önemli olan burada kambiyum dokusuyla anaçtaki kambiyum dokusunun örtüşmesi. Şu anda kalem çok güzel oturdu.
Evet. Aşı kalemimizi de koruma altına aldık. Testerenin kestiği ölü dokuları alıyoruz ki buradan kallus oluşsun, yarasını kapatabilsin. Çünkü testere keserken ister istemez yakıyor. Bütün kalem aşılarında bu şekilde bu ölü dokuyu temizlemek gerekiyor. Evet, hemen yarıyoruz.
Buradan nem kaybetmesin diye kalem uçlarını kapatıyoruz. Evet, birer tane göz bıraktık. Gayet güzel oldu. Orayı da kapatırız. Evet, incir aşımızı yaptık. Kalemlerimizi güneşten korumak için nemini kaybetmesin diye toprakla kapattık. İncirde şöyle su aksın diye birkaç tane yara da açıyoruz ki aşıyı boğmasın diye. Kalemimizi açtık. Kabuk aşı yapıyoruz. Buradan kambiyum dokuyu çıkardık. Buradan da kambiyum doku, bakın bu yeşil bölüm ki oradan aşı tutacak, bağlanacak. Evet. Hemen bu kabuk aşısı. Bir tane kılavuz gönderiyoruz ki yerimizi açabilelim diye. Evet. Şimdi kalemimizi oturtacağız. Burası şu yan kısma denk gelecek. Sıkıca yaklaş biraz. İyice oturtturduk. Şimdi 2 ya da 3 göz bırakıp kesiyoruz.
Evet. Diğer işlemler aynı. Aşı macunuyla tepelerini kapatıp bağlayacağız kalemlerimizi. Plastikle toprak dolduracağız, örteceğiz. Aşımız bitmiş olacak. Evet, buradaki bu taşımızda iki kalem bulmuştuk. Buna ikisi de tutmuş. Gayet güzel patlatmışlar, uyanmış. Bunda da bir sıkıntı yok. Bu da uyanmış. Aşılar iyi durumda. Evet, bu taşımız da fena değil. Bu gözler de uyanmış. 3 kalem, üçü de uyanmış. Buradan uyanan iki kalem var. Bizim için bir tanesi bile yetiyor. Evet, erik aşımız. 4 tane kalem yapmıştık. 3 tanesi çok güzel tutmuşlar. Evet. Kayısıya yaptığımız aşılarımız hep tutmuş. Fakat çok fazla uyuyan göz uyanmış. Bunları temizlemek gerekiyor. Bakın bunda zaten o yüzden sıkıntı var. Besleyememiş. Kurumak üzere aşımız. Hemen bunların hepsini temizleyeceğiz. Bu şekilde. Büyümelerine izin vermeyeceğiz ki aşımız güçlensin. Ağacın enerjisi, besin kaynakları aşıya ulaşsın. Bunu hepsini böyle almak gerekiyor. Evet. Evet, aynı şekilde burada da kayısıda gördüğünüz gibi aşının büyümesine izin vermiyorlar.
Bakın aşı gayet güzel. Ama bunları almak gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi. Bu da geçen seneki aşımız. Meyve vermiş. Evet. Aşılarımızın diğer kalemini kestik. Bir tanesini bıraktık. İkisi de tutmuştu. Ama bize tek kalem yetiyor. Ve korumasını yaptık. Dalla sabitledik. Hem rüzgardan hem de kuşlardan korumak amaçlı. İnşallah seneye meyvelerini yeriz. Evet. Aşılarımızın korumasını da yaptık. Kuşlar, hayvanlar kırmasın diye. Böyle. Evet. Bu da geçen seneki aşımız. Bu sene meyvesini yiyoruz. Evet, bunların hepsi aşı. Gördüğünüz gibi aşı yerleri. Bunlar da seneye bunlar gibi olacaklar. Bugün 13 Nisan 2024. Evet, bir ay geçti aşılarımız yapalı. Şu anda bu durumdalar. Evet sevgili dostlar, bahçedeki aşı işlemimizi bitirdik. Suat arkadaşımın yarma aşı yaptık, kabuk aşısı yaptık eriye. Onu neden, nasıl tercih ediyoruz? Çapı 12 santime kadar olan anaçlarda yarma aşı yapıyoruz. 12 santim ve üzerine daha kalın ağacın yarayı kapatamayacağı için onlara kabuk aşısı tercih ediyoruz. Umarım aşılarımız tutar. Meyvesini yemek bize de kısmet olur. Onları güzelce sardık, sarmaladık. Biraz toprakla nemini muhafaza etsin, güneşten yanmasın diye kalemler korumak için biraz toprakla takviye yaptık. Aşılarımızı bitirdik. Bugün günlerden 27 Şubat 2024. Aşı için de uygun bir zaman aslında. Daha da süremiz var. Zaman zaman yeni aşılarımıza devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.